Şimdi burada dikkat etmemiz gereken yerler var. Eşitsizlik sorularında bir taraf genellikle sıfıra eşitlenir. Tabii ki de kök bulabilmem için hep bir tarafı sıfıra eşitliyorum ki köklerini sıfıra eşitleyerek buluyorum. Her çarpanın kökleri bulunur. Evet, yaptığım işlemler bunlardır. Kökler tabloda küçükten büyüğe doğru sıralanır. Evet, bu çok önemli. Her bir çarpanın en büyük dereceli teriminin işaretiyle çarpılır ve bunun işaretlerinin çarpımı en sağdaki bölgeye yazarak tek katlı köke rastlandıkça, yani burayı pek anlayamayabilirsiniz şu anda, uzun bir ifade. Fakat yaptığımız işlem hep aynıdır. Örneklerle birazdan göreceğiz, daha çok pekiştireceğiz. Hep en büyük x'in önündeki katsayı çarpanını, yani pozitif mi negatif mi olduğunu sağda o şekilde başlatıp kökleri gördükçe değiştiriyorum. Fakat çift katlı kökte işaret değiştirilmiyor. Bunu söylüyor aslında bize. Eşitsizlik rasyonel ise paydayı sıfır yapan değer asla dahil edilmez. Çünkü paydayı sıfır yapan değeri dahil edersem biz paydayı sıfır yapan değerin ne olduğunu biliyoruz. Bu ifadeyi tanımsız yaptığını biliyoruz. Paydayı sıfır yapan değeri ben dahil etmiş olursam o zaman bu ifadeyi tanımsız yapan değerleri de dahil etmiş olurum. Bu yanlış bir şey olur. O yüzden paydayı sıfır yapan değerleri asla dahil edemem. Boş olarak çizilir. Yani dahil edilemez. Şu şekilde çizilecek. Dahillik olsa bile, burada küçük eşit büyük eşittir olsa bile paydayı sıfır yapan değer her zaman için boş çizilecek. Mutlak değerli ifadeler çift kat kök olarak kabul edilecektir. Eşitlik varsa yine eşitlik olarak kabul edilir. Eşitsizliklerde asla sadeleştirme yapılamaz. Sadeleştirme yapıyorsanız eğer köklerden kurtulmuş oluyorsunuz. Kökleri atmış oluyorsunuz. Bu da bizim çözüm kümemizi etkiliyor, değiştiriyor. Bu yüzden kesinlikle sadeleştirme yapamazsınız. Eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı kesinlikle yapılmaz. Çünkü içler dışlar çarpımı yaparsanız atıyorum eşittir 0, küçüktür 0 şeklinde içler dışlar çarpımı yaptınız. 0 ile çarptığınız ifadeler yok olur. Bu yüzden yine içler dışlar çarpımı yapamazsınız. Tek tek bir tarafa toplayıp toplayıp çıkartmanız, payda eşitlemeniz vesaire, bu işlemleri uygulamanız gerekiyor. Şimdi gelelim biraz daha farklı olan sorulara. Az öncekiler basit tarzdaydı. Bunlar biraz daha kaliteli olanları. Yavaş yavaş seviyemizi yükseltiyoruz. Şimdi burada x küp var. X artı 5, x artı 2'nin karesi büyüktür 0. Eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir diye sormuş. Her birini ayrı ayrı 0'a eşitleyerek kök bulacağız. X kübü 0'a eşitlediğimizde X'i ne olarak bulacağız? 0. Fakat bu kaç tane köktür? 3 tane sıfırın çarpımı şeklinde. O zaman 3 katlı köktür. 3 katlı kökler tek katlı kök olarak alınır. Çift katlı kökler mesela çift olanlarınkiler çift katlı köktür. Mesela 4 tane x çıkarsa bu nedir? 4 katlı kök. Yani çift katlı kök gibi alınır. 5 tane x çıkarsa bu nedir? Tektir, tek sayıdır. O zaman tek katlı kökmüş gibi alınır. Bu yine 3 olduğu için, tek bir sayı olduğu için tek katlı kök olarak alacağız bunu da. Şimdi bir tanesini bulduk bu. Diğerini 0'a eşitliyorum. Eksi x artı 5 eşittir 0. X buradan karşıya attığım nedir? 5'e eşittir. Bu da bir tane, bu da bir tane köküm. Tek katlı köklerim bunlar. X artı 2 eşittir 0. X nedir buradan? Eksi 2. Fakat bu nasıl bir köktür? Çift katlı köktür. O zaman yerleştirelim şimdi küçükten büyüğe doğru. X buradan nedir? Eksi 2. Sonra ne vardır burada? 0. Sonra ne vardır? 5. Dahillik var mı? Hayır, yok. Hepsi boştur. Fakat 2 nedir? Çift katlı köktür. Şimdi önemli olan kısmı şurası. Can alıcı noktaya geldik. X'in işaretini belirlemek. Ha, direkt artı falan artık yok. Ne yapıyoruz? Kendimiz belirliyoruz işaretinin ne olduğunu. Şuraya bakıyorum. Burası nedir? Artı. Artı. Buraya çarpılıyor. Bu x'lerin en büyüklerini çarpacağım çünkü hep kendi aralarında. Buraya baktım artı. Burayla çarpıyorum. Eksi. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi geldi bir kere buradan. X'in katsayısı artık eksi oldu. Burası zaten karesi alınmış hali. İçerisi eksi olsa da karesini aldığım için artıya dönecektir. Buradaki ifadem her zaman için artı. Buradaki x'im eksi, buradaki de artıydı. Hepsini çarptığımda x'lerin katsayılarını artı ile eksi eksi, eksi ile artıyı çarptığımda ne olacak yine? Eksi. O zaman neyle başlatıyorum? Eksi. Kökü olduğu için neye dönecek? Artı. Kökü olduğu için neye dönecek? Eksi. Sonra devam ediyorum. Neye dönecek burası yine? Çift katlı kök olduğu için. Şurada bir artıya dönüyor, sonra tekrar eksiye. Benden istenen kısmı neresi bunun? Büyük eşit 0, yani pozitifleri istiyormuş. Bunun çözüm kümesi nasıl yazılır? 0 ile 5 arasında. Başka bir ifadeye gerek yok. Şimdi buna bakalım. Hepsini ayrı ayrı 0 eşitliyorum. X eşittir 0. 2x eşittir 4'e. 2x eksi 4 eşittir 0. 2x 4'e. X neye eşittir? 2'ye. Kökleri şöyle alalım karışmasın.
Eksi x artı 2 eşittir 0'a. X neye eşitmiş? 2'ye. Şimdi buraya bakalım. X eşittir 2, x eşittir 2. 2 tane x eşittir 2 varsa 2 ne oldu yani burada? Çift katlı kök oldu. Yerleştiriyorum. 0. Burası ne oldu? 2. 2 çift katlı kök oldu. Kökleri sayın. Aynı kökler varsa bunlar çift katlı kök, tek katlı kök olmasını belirler. Mesela 3 tane 2 olsaydı o ne olurdu? Tek taneli bir değer olduğu için tek katlı kök olarak yazılırdı. Burada 2 tane olduğu için çift katlı oldu. 4 tane olsaydı yine çift sayı olduğu için çift katlı kök olarak alacaktım. 0 nedir? Tek katlı köktür. Şurada şimdi A'nın işaretine bakacağım. A'nın işaretine baktığımda artıyla artıyı çarptım. Artı. Artıyla neyi çarpıyorum? Eksiye eksi. Buradan artı, buradan artı, buradan eksi gelmişti. Hepsinin çarpımından eksi. Çift katlı kökte ne oluyordu? Değiştirmeden devam ediyordu. Sonra burası nedir? Tek katlı kök. İşaret değişiyor. Şu şekilde. Benden istenen kısımlar nereleri? Sıfırdan küçük yani negatif olan kısımlarını istiyor. Bunu çözüm kümesini şuraya yazayım. Çözüm kümesi şu şekilde bulunur. Eşitlik olmadığı için boş yazmıştım içlerine. Sıfırdan başlayarak nereye gidiyor? 2'ye. Birleşim 2'den nereye gidiyor? Artı sonsuza. Ya da bir diğer çözümü de şudur. Sıfırdan nereye kadar? Artı sonsuza kadar. Fakat neyi istemiyorum? 2'yi istemiyorum. 2'yi de bu şekilde çıkartabilirsiniz. Şimdi gelelim bu sorumuza. 5 var. Tek kat, tek sayı. O zaman tek kat olarak alacağız. X eksi 3 eşittir 0. X eşittir 3. Tek kat olarak alacağız. Çünkü 5. Burada mesela 2 olduğu için çift kat. 4 olsa yine çift kat. 8 olsa yine çift kat. 11 olsa yine tek kat olarak alırım. 7 eksi x eşittir 0'a. X eşittir 7'ye. Tek katlı 1'di çünkü üssü. 4 artı x eşittir 0'a. X eşittir eksi 4'e. Bu nedir? Çift katlı kök 2 olduğu için üstünde. Yerleştirelim küçükten büyüğe doğru. Eksi 4, 3 ve 7. 4'üm nedir? Çift katlı kök. 3 var. Bunlar tek. Bakalım şimdi eşitlik varsa içlerini boyayacağız. Eşitlik varmış.
Şu şekilde içlerini boyadık. Şimdi işaret belirlemesi yapıyorum. Şurası tek kat kök. Artı. Burası eksi. Burası zaten karesi olduğu için her zaman pozitif gelecek. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi ile artının çarpımından ne geldi? Eksi. Tek kat işaret değişiyor. Tek kat işaret değişiyor. Çift kat işaret değişmiyor. Şuraya isterseniz fx fonksiyonu ya da fonksiyonun normal halini yazabilirsiniz. Şimdi benden nereler isteniyormuş? Büyük eşit 0. Yani nereleri? Pozitifleri istiyor. O zaman bunlar eşitlik var mı? Evet var. Çözüm kümesi. Eşitlik olduğu için köşeli parantez 3 ile neyin arasında? 7'nin arasında. Fakat burada bitmiyor. Nedeni ise şudur. Şurada eksiden tekrar eksiye geçerken şurası ne oluyordu? Artı oluyordu. Ufak bir artı var. Aslında eksi 4 bu değeri pozitif yapan değermiş. O yüzden bu eksi 4'ü de dahil etmem gerekiyor. Nasıl dahil ederim? Birleşim eksi 4 olarak yazabiliriz.